Şşt, Ateli mi? Ateli mi? Bak, kediye bak orada. Orada. Kedi orada. Çalında. Ateli mi bak. O orada. Evet. Ben çıkayım mı? Bak.
Yok yok çekme.
Büşra. Göz kırpı yap. Öpücük at.
Sen de sen yap. Arkadaşlarını çek.
Tamam.
Hadi koş. Bak.
Üç, iki, bir. Koş.
Kanki. Gel.
Döndür.
Geliyorum. Süleyman. Süleyman yapma.
Ne? Hmm.
Süleyman gel gidelim.
Mama.
Gel gidelim. Gel. Gel. Süleyman. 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 Gel burada gel. Gel. Süleyman. Aa canım acıdı. Anne. Anne. Anne.
Nisa bak. Ördekleri bak.
Gördün mü Nisa?
Buraya gel. Buraya gel.
Evet.
Süleyman bir şey yiyecek misin?
Evet.
Ne yiyeceksin? Tatlı yiyecek misin? Ne vereyim sana? Süleyman şöyle bak. Ne istiyorsan ben vereceğim. Ben vereceğim. Tatlı yer misin?
Evet. Ömer bak.
Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi. Ah ne varsa güzellikten yana, bölüştüm, bölüştüm. Bu ne yaman
Anne.
Aa, Ömer'le Süleyman resim çekiniyor. Ömer. Aa, çok tatlısınız. Süleyman beni de çeker misin Ömer'le? Çeker misin? Geleyim mi Ömer? Ömer geleyim mi yanına? Ha? Hadi beni de çek. Süleyman beni de çek. Ay, çok tatlılar.
Hmm. Hmm.
Oo, Şiro Süle Ömer'i sevdi. Vay be.
Havuzda bakayım.
Atayım mi? Atayım mi? Büşra. Büşra gel. Gel gezeyim. Gel. Gel gidelim Büşra.
Ben buradayım, sen gel. Benim de var ama
Dikkat et Büşra. Dikkat et Büşra.
Tamam. Sen otur.
Bir de şey diyorlar. Annesi siz kendinize yanın.
Kızlar
Niye? Benim bir tane öğrencim var.
Sevmesi zaten çocukları. Ondan.
Özlem. Merhamet
Bugün okul.
Hey!
Efendim.
Hepimiz deliyiz.
Emine Hanım.
Efendim canım.
Şoförümüz de bizim kafadan değil mi?
Herkesi idare ediyor.
Dedim bir hostesimiz akıllı dedim. O bizim
Maşallah.
Allah
akıllı.
Efendim
Allah
Yoksa dedim
kuzum.
daim olsun aklını.
Tamam.
Bak.
Karşımdaki durmadan bize böyle
Bak güneşe bak.
Tamam bakabilirsin.
dalgamı tutuyor bize. Ben kriz geçiriyorum. Emine Hanım diyor ki Atilla Bey'i diye teselli et. Ne teselli ben? <laughs> Kocaman andırıyor.
Ece fit veriyor. Biz diyoruz adam bir sakinledi bu Ece fit veriyor.
Evet, geçenlerde Emine Hanım öyle bir şey olmuş.
Evet.
Babam kafayı yiyormuş.
Neyse ki ilacı tam zamanda aldım.
Ha, yirmi gün sonra tekrar götürecek.
Baba bence o zaman ilaçları hiç bırakmasın.
İyi mi?
Dedi ki hiç sen dedi hiç bırakma ilaçları dedi.
Şu anda iyi değil mi? Önceden daha da sinirliydi.
Evet evet ya o bir ara var ya o bir ara bir de şeye de çok üzülüyordu.
O gün çıldırmıştı.
Ya o Pınar'ın babasının olayların olduğu
Leyla teyze.
He he o sırada o, o da tam kafayı.
dönemde. Tamam mı?
Leyla teyze.
Ya böyle bayağı bir çıldırdı.
Efendim.
Düşünün ya okuldan çıktık söylendi söylendi ta buraya kadar.
Nurcan teyze. Nurcan teyze.
Buradan çocukları indirdik ya.
Nurcan teyze sana bak.
Dedim Atilla Bey sakin. Tamam bitti dedim.
He, bu hep öyle.
Öyle kendine geldi.
Sakin, çocuklara sakin. Orayı elleme, burayı karıştırma, elini üstünde tut.
Sakin konuş. Süleyman'dan sakin konuş.
Çiçek ol.
Ne yapıyor biliyor musunuz Emine Hanım?
Atma dedi kelime. Atma dedi
Çok sinirli.
Herkes,
Evin işini
kelime.
Nurcan Hanım,
yapmıyor.
Ama üç dört dakika sürüyor.
Nurcan Hanım şeyi sakinleştir.
Ondan sonra da pamuk.
Ama o anda da Allah göstermesin baba diyorum. Birisine denk gelsen, bir bir şey olsa ne olacak? Çocuklara bak, dikkat et baba.
Yok çocuklar şey
Şöyle baba.
Bir belası, bir belası sana başka bir oyun veren.
doktor bir de zaten etkenler de var.
Hadi hoşça kal. Bay bay. Hadi, hadi hoşça kal. Bay bay. Mua.